Bu senin sevdiğin kızın adı neydi ya?
Melek Zeynep abla, Melek.
Anladım. Rambo.
Efendim Zeynep abla.
Ya kızın adının Melek olduğundan eminsin değil mi?
Ne?
Yani Melek değil de Meral olabilir mi acaba?
Meral mi?
Ha, Meral. Çünkü çok güzel bir şiir yazıyorum da Melek bir türlü kafiyenin sonuna uymuyor. Yani Meral olsa çok güzel olacak.
Yok Zeynep abla. Kızın adının Melek olduğunu kesin eminim. Hatta dün acaba Melek'e başka birisi daha aşk mektubu yolluyorum diye kontrol etmek için Meleklerin posta kutusunu kırıp içinden çıkan çeşitli zarfları karıştırırken zarfların üzerinde Melek Sezgin yazdığını gözlemledim. Ve böylece bir kez daha emin olmuş oldum.
Ya Rambo ya. Niye kırıyorsun el alemin posta kutularını? Bir gelen olsa ne der valla?
Durup dururken olur mu Zeynep abla ya? Aa, iyi bir dedektif yeri geldiğinde delil toplamak için her yere girebilmeli. Her türlü gizli bilgiye ulaşabilmeli.
Ne dedektif ne dedektif?
Dedektif Zeynep abla, dedektif.
Zır deli gibi bir şey oluyor herhal.
Bir saniye o zaman. Ben de sana en son delil göstereyim Zeynep abla.
Göster bakalım. <laughs> Ne bu?
Posta kutusundan çeşitli sayıda beyaz renkli masum zarflar çıkmasına rağmen bu yeşil renkli zarfı hiç gözüm tutmadı mesela.
Nasıl yani?
Bu yüzden de çok önemli ve çok şüpheli bir delil üzerinde daha detaylı araştırmalarda bulunabilmek için bu zarfa bir müddet için el koymaya karar verdim Zeynep abla.
Rambo.
Efendim Zeynep abla.
Senin keçiler kaçalı ve bir daha da hiç geri dönmeyeli ne kadar oldu acaba?
Nasıl Zeynep abla?
Epey bir olmuşa benziyor herhal. <laughs>
Ya baba. Ya çok rica edeceğim, şu aslan geliyor, kaplan geliyor, develi tıp halinden kurtulur musun ya?
Ne?
Kurtul da anlat artık. Ya biz durup dururken taksi parkında niye koştuk? Belgin Hanım'ı niye takip ettik?
Dur dur, bırak şimdi onu, bırak sen. Ne dedin az evvel, ne halimden kurtulayım?
Ha, ben onu felsefe olarak, yani kelime olarak söyledim. Yani abiciğim yoldan beri ağzını bıçak açmıyor ya.
Cem.
Efendim?
Ben en çok senin çocukluğunu merak ediyorum biliyor musun?
Niye?
Aslan geliyor, kaplan geliyor tıp ha. <laughs> Bu en kötü günümde bile beni güldürmeyi başardın ya. Gel öpeyim seni kardeşim, gel. <laughs> Aslan geliyor, kaplan geliyor tıp.
Ha, develi tıp, develi tıp. Böyle aslan geliyor, kaplan geliyor, develi tıp.
E kusura bakma Cemcim. Benim ilkokul tekerleme dağarcığım senin kadar zengin ve geniş değil.
Ne?
Allah bilir sen var ya ilkokulda da sapıktın ha.
Ne diyorsun sen ya?
Sırf kızlarla tanışıp onlarla ip atlayıp sohbet edebilmek için böyle tekerlemeler falan ezberliyordun değil mi?
Ya baba, olayı niye böyle sapıtıyorsun sen ya? Aklıma geldi, örnek vermek için bir tekerleme söyledim. Yani niye bu kadar abartıyorsun ya?
Tabii Cem, tabii. Hadi.
Bir kere mahallenin bütün kızları bana hastaydı, hasta. Ayrıca bütün kızlar benimle ip atlamak için öyle önümde sıraya girerlerdi, yarışırlardı, iyi mi?
Ne mutlu size komiserim.
Ah ulan Memoli. Ulan ben şimdi senin o kafana sürdüğün jöleyi bir parfümeri deposundan kiloyla hatta kovayla satın aldığını yaymaz mıyım emniyete?
Ondan sonra dedim ki Zafer Hoca, ya hocam siz bizi ne zannediyorsunuz? Robocop falan mıyız yani? Biz bu kadar bilgiyi nasıl tutalım aklımızda?
Ben onun dersine hem birinci hem üçüncü sınıfta girmiştim. İnanın hepimize kök söktürmüştü o hoca. <laughs>
Güzeller geldi.
Güzeller mi geldi?
Boşuna uzaklara bakmayın komiserim. Belki de mutluluk tam burada. Burnunuzun dibindedir ha.
Ne?
Yani Avni çaylar geldi demek istiyor komiserim.
Ha.
Tabii siz burada yeni olduğunuz için henüz Avni'nin konuştuğu dili tam olarak sökemediniz.
Avni'nin konuştuğu dili mi?
Bakın ben aylardır buradayım ama Avni'nin söylediklerinin yarısını anlıyorum, yarısını hiç mi hiç anlamıyorum.
Aman! Keşke içmeden önce şu masaya sıkı sıkı bir tutunsaydınız komiserim ya.
Neden?
Şimdi bu çay benim son bestelerimden oluyor da komiserim. Henüz bünyeniz böyle bir coşkuya, böyle bir damak şölenine ve hatta içinizde birazdan kopacak olan o fırtınalı duygulara hazır olmayabilir. Bunu anlatmaya çalışıyorum, anladınız mı?
Anlıyorum, anlıyorum.
Ya neyse, hadi afiyet olsun.
<laughs>
Ben size söylemiştim değil mi komiserim? Aa, bu arada siz Deli Hamiyet'in dersine girmiş miydiniz?
Hayır.
Gerçekten mi?
Hayır, girmedim.
Bakın bu hoca.
Baba ya, Belgin Hanım'ı niye takip ettiğimizi söylemedin hala.
Abicim Başak'la Derya'yı bulalım, anlatacağım.
Aa, Memoli abimle Aa,
Zaten işler çok karışıyor.
Ha, ben de yeni bir şey söyleyeceksin zannetmiştim baba.
seven kalpler hassas olur. Seven kalpler hassas. Amanın da kimler gelmiş, kimler gelmiş, kimler gelmiş. Abicim hoş geldiniz. Kimler gelmiş?
Kimler gelmiş baba?
Biz geldik ya oğlum.
Ha öyle yani. Ha, ben de Avni kimler gelmiş deyince bize soru soruyor zannettim.
Ya Cem sen şu aşk işini birazcık azaltsan diyorum.
Aa,
Ya bu aşk seni öldürecek.
Niye?
ya.
Yani seviyorsun, seviliyorsun, mutlusun, buna bir diyeceğimiz yok ama bu karşımdaki ibişleşme durumun beni çok üzüyor ya.
Aman.
Ben iyiyim oğlum, ben iyiyim, sen kendine bak.
Höt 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 höt.
Ver çayları bize de biz de gidelim hadi.
Olmaz. Olmaz. Olmaz, gidemezsiniz. Olmaz.
Olmaz mı?
Olmaz, gidemezsiniz. Çünkü.
Niye gidemiyoruz ya?
Aa, daha sizi yeteri kadar coşkuyla karşılamadım abicim.
Ne?
Tabii. Kalenize hoş geldiniz Memoli abicim. Kalenize hoş geldiniz Cem abicim. Sizler ki birer yenilmez kabus savaşçısı. Sizler ki kötülerin kabusu, iyilerin rüyası, tüy bitmemiş çocuğun umudu, köylünün, işçinin, öğretmenin, öğrencinin.
Avni. Avni. Avni!
Abi!
Hadi abicim oyunun sırası değil, çok acelemiz var, bırak bizi.
Dur abicim bak olmaz, eğer içeri giderseniz, Cem abim içeri giderse o zaman yapacak daha çok işiniz olacak. Anlamıyor musun abicim sen ya?
Ya bırak.
Olmaz, olmaz, olmaz.
Ha, aklıma geldi. Aklıma. Abicim hadi benim ocağa gidelim de size kesme şeker koleksiyonumu göstereyim ha.
Kesme şeker koleksiyonu mu?
Tabii tabii. Hem de bir kutu dolusu abi. İlk bakışta hepsi birbirlerine çok benziyorlar ama sonra dikkatli bakınca farkı fark ediyorsun abicim.
Derya'nın sesi.
Hı? İşte.
Gülüyor hem de.
İşte.
Ya gülüyor.
Abi.
Bırak.
Cem abi. Gitme abi.
Gülüyor evet.
Abi gitme.
Sana rağmen hem de.
Abi. Ah, ah. Ana. Adam gitti abicim ya. Yandık mı şimdi görüyor musun?
Niye yandık?
Abicim seven kalpler hassas olur ya.
İyi içine desin. <laughs> Böyle kaldım.
Ne haber Derya'cığım?
Aa, Cem gelmiş. Yani Cem komiserim gelmiş. Merhaba komiserim.
Merhaba komiserim.
Aman çok dikkat et Zeynep abla. Dilinin üstündeki parmak izlerine bir şey olmasın.
Aman.
Kesin bir aşk mektubu kesin. Ne öyle yeşiller meşiller? Normal yeşil olsa anlayacağım da fosforlu yeşil ya.
Şimdi bu mektubun sırf zarfı yeşil oluyor diye mi aşk mektubu oluyor?
Evet Zeynep abla. Meleğin gizli bir hayranından falan geliyor olabilir mesela.
İyi de Rambo, zarfın üzerinde Nermin Sezgin yazıyor. Melek yazmıyor ki.
Nermin teyze de Meleğin annesi oluyor Zeynep abla.
Sen ona da aşıksın yani.
Yok abla saçmalama ya.
<laughs> Doğru ya, yarım saattir hep ben saçmalıyorum zaten.
Bak bu gizli hayran kendisini benden gizleyebilmek için mektubu Nermin teyzenin adına yolluyor olabilir.
Ha öyle yani.
Mesela bunun içinde direkt Meleğin adına yollamış başka bir zarf olması yönünde çok derin kuşkularım var Zeynep abla.
Hayret, hala açıp da zarfın içine bakmamışsın hani.
Bu sabah bizim mutfaktaki floresan lambasının önüne tutup bir bakayım dedim, uyanık kalın zarf seçmiş. Hiçbir şey göremedim.
<laughs> Uyanık mı?
Meleğin gizli hayranı yani.
<laughs> Tamam.
Ama merak etme Zeynep abla.
<laughs> Ben bir şey merak etmiyorum ki zaten. <laughs>
Bu akşam zarfın yapışkan kısmına annemin de ütüsünün yardımıyla su buharı fışkırtmayı ve hiç dedirmeden açmayı düşünüyorum. Eğer içinden korkulacak bir şey çıkmazsa yeniden yapıştırıp aynen yerine koyacağım. Nasıl plan ama?
Ver şunu bana bakayım.
Oo, Zeynep abla parmak izlerine dikkat et, bir şey olmasın, yapma ya, versene şunu ya.
Bu yaptığın ne kadar ayıp bir şey.
Ah, ah, ya.
Sen bunu biliyor musun?
Zeynep abla ya.
Başkalarının mektuplarını açmak çok ayıp.
Ne ayıp Zeynep abla ya, seven kalpler hassas olur.
Çok.
Zeynep abla.
Ay ay.
Ver şunu ya.
Ne oluyor burada?
Hiçbir şey olduğu yok komiserim. Biz yani Tayfun komiserim ve ben aynı akademiden mezun olmuşuz da tanıdık hocaları falan konuşuyorduk. Eski günleri anıyorduk.
Ya evet.
Yapma ya. Ciddi mi söylüyorsun?
Sanırım sizin burada el sıkışmak pek moda değil.
Ne?
Bakın aynı şeyi Başak komiser de söyledi. Ben dedim ki bakın ben bir Robocop olsaydım böyle saatlerce elimi tutabilirdim. Ama değilim işte. <laughs> Kolum diyorum çok yoruldu yani.
Robocop dedi, duymadınız mı?
Çok komik ha?
Bence de iyi espriydi Cem. Yiğidi öldür hakkını yeme vallahi.
Ben zaten birazdan Yiğit'i öldüreceğim baba, sen hiç merak etme.
Ne?
Sizin başka işiniz gücünüz yok mu da böyle sabahtan akşama kadar gün boyu lak lak ediyorsunuz ha?
Yok komiserim, ben sadece narkotikten gelen dosyayı alacaktım ve gidecektim.
Bak ya, bak ya. Bir de utanmadan üstüne cevap veriyor ya. Unutma ki ben senden daha kıdemliyim abicim, tamam mı?
Evet ama komiserim bir saniye.
Şu komik anılarınızı bize de anlatın da biz de gülelim bakalım.
Tamam, bizim akademide Zafer Hoca diye...
Bak hala cevap veriyor ya.
E oğlum sen soruyorsun, çocuk da cevap veriyor, ne yapsın ki?
Olsun. Ben sorumu tamamlamamıştım.
Cem! Komiserim. Sizi Başak komiserim soruyordu. Bir an önce gidip baksanız diyorum kendisine, nasıl olur?
Hadi Cem, biz gidelim sahiden de gençleri yalnız bırakalım, konuşsunlar.
Tamam baba.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.